Buyurun. Sen geç.
Evet hayatım benim. Birazdan işim bitiyor. Diskoya mı? Ne, ne güzel küfür ediyorsun. Gideriz canımın içi. Sen nereye istersen oraya gideriz. Yalnız değil misin? Kız arkadaşım mı? Ha, anladım. Güzel mi? Kızma hayatım. Olur. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Bir daha mı söyleyeyim? Peki. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Bizle diskoya geliyor musun?
Diskoya mı? Yok, hayır.
Hadi çocuklar eyvallah.
Geleceksin. Biliyorum ki geleceksin. Çünkü benimki fıstık gibi bir kızla beraber geliyor. Ne kıyakçı arkadaşım değil mi?
Sağ ol ama bu gece çok yorgunum, gelemem. Başka bir akşam.
Ya seni hiç çakamıyorum.
Geç kaldım. Şimdi benim bebeğim bozuk çalacak. Geliyorsun değil mi?
Hı hı.
Gel ya. Gır gır şamata eğleniriz. Sabaha kadar dans, eğlence, müzik, yeah! Elvis Presley anma gecesi. Bak bak. <laughs>
<laughs> Sen gazla. Dedim ya başka bir akşam.
Neşen bilir. Yarın görüşürüz. İyi geceler.
İyi geceler. Hey. Kalksana.
Burada çok rahatım ben.
Burası otel mi kızım? Ne bu halin böyle? Bu kadar içilir mi? Bir taksi çağırayım da atla evine git. Vakit geç oldu. Polis seni bu halde görmeden evine git. Tamam mı?
Burası çok güzel ama.
Kızım taksi paran yoksa çekinme söyle.
Para mı?
Hı.
Üzerimde para taşımak adetim değildir.
Oho. Bu senin adetin çok fena bir adet. Nerede oturuyorsun? Söyle de bir taksiye binip eve götüreyim seni.
Hmm, bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Evin yolunu şaşıracak kadar çok içtin demek.
Ben sarhoş falan değilim. Kadının verdiği uyku ilacı böyle yaptı beni.
Taksi! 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 Hadi bin bakayım.